Üniversiteyi inşallah kazanacaksınız. Bizim bir uygulamamız var. Üniversitede okuyan Gaziantep'li, daha doğrusu Şahinbey'de ikamet eden ve Türkiye'nin neresinde olursa olsun, hangi şehirde üniversite okuyorsa okusun, biz onlara eğitim desteği veriyoruz. Bu destekten sizler de faydalanacaksınız. Eminim ki sınavı kazanacaksınız. Acaba ben kazanırım diye içinde şüphe duyan var mı? Evet, çok az. 1, 2, 3 kişi, birkaç kişi. Bakın arkadaşlar, hayatın sırrı şu. Acaba ben yapabilir miyim diyorsanız yapamazsınız. Kendimize güveneceğiz. Bakın Türkiye'de artık bu noktada. Eskiden şöyle bir şey vardı. Ya biz yapamayız. Batılılar yapar, şu yapar. Hayır, şu anda biz Batılılardan birçok şeyi çok daha iyi yapıyoruz. Şahinbey'in gençleri bir harika. Ben onları çok seviyorum.
Hakikaten öyle. Belli. Onların da sevdiği çok belli başkanım. Şöyle bakınca.
Aynen öyle. Arada bir gönül bağımız var. Ben gençlerimize buradan başarılar diliyorum. Sizleri gençlerimize baş başa bırakıyorum.
Teşekkür ederim başkanım. Çok sağ olun.
Kolay gelsin.
Selamlar, merhabalar Gaziantep. Nasılsınız? Maşallah ya, ne güzel. Hocam, internetle bizim nasıl bağlantımızı kurduğunuzu söyleyeyim. Şu anda bu seminerde ya da buradan çıktıktan sonra Gaziantep'in en iyi okulunda da olsanız, en iyi matematikçiden çok güzel bir kursta ders de alsanız, eğer sizlerdeki internet açık değilse, yani hocam ben değişime hazır değilim ya da ben 2 ay sonra ya da ilk yılımda gitmek istemiyorum ya da umutsuzum gözüyle bakıyorsa, değil burada 5 taktik, 55 taktik de duysanız, değil 5 video, 55 tane arka arkaya video izleseniz, iddia ediyorum hiçbir işe yaramayacak. Bu kadar net söylüyorum. Arkadaşlar ister kabul edin ister etmeyin. Geçen yıl AYT matematik nasıl zorladı? Mezun tayfa hatırlıyorsunuz değil mi? Geçen sene sınav anında sayısaldan eşit ağırlığa geçen olmuş mudur sizce? Oldu oldu. Bayağı bir baktım <laughs> yok yok bu iş olacak gibi değil. Bari şimdi değil işte. Bunu çok önceden belirlememiz lazım bizim. Kural neydi? Bir deyince, tamam mı? Sonra dikkat hatası niye yapıyorum? Al. Sessizlik rica ediyorum. Harikasınız. Başlıyorum. 3, 2. Dur. Şu ışıkları biraz kapatabiliriz, evet, seyirci ışıklarını. Tam bir dediğim anda. Şahin Bey, hazır mıyız? 3, 2, 1. Harikasınız Şahin Bey ve teşekkürler. Alkışlar Şahinbey Belediyesi'ne. Çok teşekkür ediyorum. Böyle Nerede paylaşılıyor? Şey diyorlar, çalışma. Ama AYT'nin olur böyle 70'lere, 75'lere doğru biraz zorla. Çünkü olur da TYT bizi aşağı düşürürse o açığımızı kapattırmamıza izin vermez ama AYT... Burada burası mı çekiyor? Gel.
Evet. Fotoğraf çekimi bittikten sonra Gökhan Bey yine burada.
Rica ederim. Ne zaman aldık acaba? Öyle mi? 35'lerde sayısal.